Anlıyoruz, anımsıyoruz ve bunları sadece anmakla yetinmemek gerektiğini vurgu yapmak istiyoruz. Ama canlar, bu sadece Alevi katliamlar tabii ki kınanmalı. Bizler yolumuzda şu desturla sürekli ilerlemek gerektiğimizi düşünüyoruz. Birlerin bir olalım, iri olalım, diri olalım desturuyla ilerlemek gerekiyor. Lakin gerek ülkemizde olsun, gerek de yaşadığımız bu yaban ellerde olsun, bizler sadece kendi dertlerimize, kendi kimliğimizle ilgilenerek ve hatta onun üzerinden yol alarak bir sonuç elde edemeyiz. Keza ülkemizde yüzyıllık tekçi, inkarcı, asimilasyoncu, faşist Kemalist devlet zihniyeti sadece Alevilere katliamlar uygulamamıştır. Cumhuriyetin kuruluşu itibariyle Rumlara, Süryanilere, Asurlere, Ermeni halkına yapılan katliamlar da vardır. Keza o dönemlerde Koçgiri Alevi katliamı olsun, Dersim Alevi katliamı olsun ve diğer dönemlerde Kürt halkına yapılan katliamlar olsun, bunların hepsi de bizim ortak acılarımızdır. Ve sadece bunlar da değil, sınıfsal olarak yapılan katliamlar da söz konusudur. Ki bizler yolumuz itibariyle bir sınıf aidiyetimiz de vardır. Bunu da asla ve asla, asla gözden kaçırmamamız gerekiyor. Çünkü bizler yolumuz gereği, yolumuzun felsefesi gereği her zaman yanımız sol sosyalist hareketlerin yanındadır. Emekçilerin, ezilenlerin yanındadır. Ki kökenimiz gereği, inancımız gereği her zaman zaten bizler o sınıftan gelmişiz ve o sınıfın içindeyiz. Dolayısıyla bu kimlik mücadelesinde bizim bu sınıfsal yanımızı da unutmamamız gerekiyor. Sınıfsal mücadelede de yere düşen, katledilen canlarımızı da burada bir kez daha yad ediyoruz. Anılarını, mücadelelerini sahipleniyoruz. Aşkİle.
Geldim şu alemi ıslah edeyim, ıslah edeyim. Serini meydanda gördüm sonradan, gördüm sonradan.
Zaman mahlukuna gönlümü verdim, meylimi verdim. Sermayemden zarar ettim sonradan, ettim sonradan. Sermayemden zarar ettim sonradan. Geldi bizim ile, sevdi sevişti, sevdi sevişti. Al kadehler kadeh doldurdu içti, doldurdu içti. Sadık yarmış gibi yeminler içti, yeminler içti. Özü çürük imiş, duyduk sonradan, duyduk sonra. Özü çürük imiş, duyduk sonradan. Değerli canlar, bizim yolumuz cümleden uludur. Fakat ulu olduğu kadar bir o kadar da zordur. Büyüklerimiz daima tarihte bize demişler ki sefasına cefasına dayandık. Bu cefaya dayanmayan gelmesin. Rengine hem boyasına boyandık. Bu boyaya boyanmayan gelmesin.
Aşkına.
Yani yolumuz zor bir yoldur. Her zaman toplumdan tarih boyunca dışlanmış bulunmaktayız. Fakat yılmıyoruz, yıldırmıyoruz. Her zaman hak aşkına, pir aşkına yüzyıllardır sürdürdüğümüz bu yolu daima sürdürmeye devam edeceğiz. Ve bu haklı mücadelemizde Kerbela'dan bu yana süren bu haklı mücadelemizi daima sürdüreceğiz ve Yezidlere, günümüzün Yezidlerine asla boyun eğmeyeceğiz.
Aşkına.
Eyvallah. Eyvallah.
Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zararlar beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni, beni. Dost beni, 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 yar beni, beni, beni. Dostun bir tek gülü yaralar beni, beni, beni. Dost beni, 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 yar beni, beni, beni. Dar günümde dost düşmanım dert oldu. On derdim var ise şimdi el oldu. Ecel fermanı boynuma takıldı. Gerek asa gerek buralar beni, beni, beni. Dost beni, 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 yar beni, beni, beni. Gerek asa gerek buralar beni, beni, beni. Dost beni, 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 yar beni, beni, beni.
Pir Sultan Abdalım can göğe armaz. Hak'tan emrolmazsa şu rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez.